Şimdi Aras'la mikropların sıvı sabundan nasıl kaçtığını göreceğiz. Aras, o suyu buraya boşaltır mısın oğlum?
Tamam.
Boşalt. Dikkat et. Yeter. Şimdi buradaki karabiberleri buraya dök Aras.
Tamam.
Aferin. Hepsini hepsini oğlum. Şimdi Aras bir kulak çöpü al. Onu buraya daldır. Bakalım ne olacak. Hiçbir şey olmadı. Ben söyleyeyim sen yap. Aras, şimdi bu kulak çöpünü sabunun içine koy. Evet. Şimdi buraya koy. Yavaş. Evet. Bak nasıl kaçıyorlar Aras. Bir daha deneyelim mi Aras? Bir tane daha al. Önce sabunun içine. Şimdi buranın içine. Evet. Bak görüyor musunuz? Mikroplar da aynen böyle sabundan kaçıyor.